Ahmed Yesevi Hazretleri ikinci bölüm. Türkistan'da yetişen büyük velîlerden. İsmi Ahmed bin İbrâhim bin İlyâs Yesevi olup Pîr-i Türkistan, Hazret-i Türkistan, Hazret-i Sultan, Hâce Ahmed, Kul Hâce Ahmed diye tanınır. Babası Hâce İbrâhim'in nesebi hazret-i Ali'nin oğlu Muhammed bin Hanefiyye'ye ulaşır. Soyu hazret-i Fâtıma validemize dayanmadığı için seyyid değildir. Annesi evliyadan Şeyh Musa'nın Ayşe isimli kerimesi olup sâliha, mütteki ve afif bir hatun idi. Doğum tarihi bilinmemektedir. bin yüz doksan dört senesinde Yesi'de vefat etti. Kabri oradadır. Tîmûr Han onun için muhteşem bir türbe yaptırmıştır. Ahmed Yesevi Hazretleri yetiştirdiği talebelerin her birini bir memlekete göndermek suretiyle İslamiyetin doğru olarak öğretilip yayılmasını sağladı. Onun bu şekilde gönderdiği talebelerinden bazıları sonraları Moğolların katliamından kaçıp kurtulmak suretiyle Anadolu'ya da geldiler. Bu suretle onun yolu Anadolu'da yayılıp tanındı. Anadolu'nun Müslüman Türklere yurt olması onun manevi işaretleriyle hazırlandı. Ahmed Yesevi Hazretleri herkese iyilik eder, kendisinden hiç kimse rahatsız olacak bir hareket görmezdi. Bütün insanların dünya ahiret saadeti ve rahatları için gayret ederdi. Dergâhı fakir ve yoksullar, yetim ve çaresizler için sığınak yeriydi. Tasavvuf yolunda Ahmed Yesevi Hazretlerine bağlananların bazı bariz hususiyetleri vardır. Yeseviye yolunda bulunan bir müridin riayet etmeleri mecburi lazım olan belli başlı edepler şunlardır. bir. Kendisinden dinini öğrendiği üstadının talebelerin hepsinden eftal olduğunu bilmek ve ona tam tabi ve teslim olmak. Ona uyarak onun huzurunda her gün çeşit çeşit yemekler yemek, geceleri uyumak, ona uymaksızın kendi anlayış ve görüşüne uyarak geceleri nafile namaz kılmaktan ve gündüzleri nafile oruç tutmaktan farksız, hatta daha faydalıdır. Çünkü birincisinde tabiiyet ve teslimiyet, ikincisinde ise kendi bildiğine göre hareket etmek vardır. iki. Mürit gayet uyanık, zeki ve dikkatli olup Hocasının sözlerinden, rumuzlarından ve işaretlerinden hemen anlamalıdır. üç. Hocasının bütün sözlerinden ve işlerinden razı ve ona itaatkâr olmalıdır. dört. Hocasının hususi hizmetinde veya bildirdiği, emrettiği bir hizmeti yaparken gayet atik, dikkatli, ağırbaşlı olmalı. Fakat ağır canlı olmamalıdır. İsteksizlik, gevşeklik hali hocasının rızasızlığına sebep olabilir. Onun rızasızlığı ise silsile yoluyla Peygamber Efendimize, dolayısıyla Allahü Teala'ya gider. beş. Sözünde sağlam, güvenilir ve vaadinde sadık olmalıdır. Hocasının büyüklüğü hususunda hiçbir zaman şek ve şüpheye düşmemeli ki Allah korusun bu hal hüsrana sebep olur. altı. Ahde vefa ve hocasına olan tabiiyet, uyma ve teslimiyetinde çok titizlik göstermelidir. yedi. Hocasının ufak bir işaretiyle bütün mal ve mülkünü onun emrettiği yere feda etmeye hazır olmalı, bunda en ufak bir tereddüt hali bulunmamalıdır. sekiz. Hocasına ait hususi hal ve sırları tutmasını bilmeli, bunları uygun olmayan şekilde ifşa etmekten, açıklamaktan çok sakınmalıdır. dokuz. Hocasının bütün hareketlerini, sözlerini ve nasihatlerini dikkatle takip etmeli, bunda ve bunlara uymakta kaçamak ve gevşeklik yapmamalıdır. Bunları yapmakta ihmalkâr ve gevşek davranmanın zararlarını düşünmelidir. on. Allahü Teala'ya kavuşmak yolunda kendisini vesile, vasıta yaptığı hocası için her fedakârlığa hazır olmalıdır. Onu sevenlere dost olmalı, sevmeyenlere, sevmediklerine ve istemediği şeylere meyil ve muhabbet etmeyi öldürücü zehir bilmelidir. Ahmed Yesevi Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Merv şehrinde Mervezi namında bir müderris var idi. Ahmed Yesevi Hazretleri hakkında söylenilen uygunsuz ve uydurma sözler ona kadar gitmişti. Bu yalanlara aldanıp kendisini imtihan etmek, şüphesini gidermek niyetiyle yanına dört yüz müşavir ve kırk tane de müftü alarak yola çıktı. Her tarafta talebeleri olduğunu, her zaman sohbetinde binlerce kişinin hazır bulunduğunu öğrenmişti.
Ben üç bin mesele ezberledim. Hepsine ayrı ayrı sual sorar, onları imtihan ederim diye düşündü. Bu sırada Ahmed Yesevi Hazretleri hanegâhında bulunuyordu. Talebesi Muhammed Danişmend'e, bakar mısın, bize kimler geliyor buyurdu. Mervezi'nin maiyetiyle yanındakilerle birlikte hafızasında üç bin mesele ile geldiğini bildirdi. Hâce Hazretlerinin emriyle Muhammed Danişmend o üç bin meseleden binini Mervezi'nin hafızasından sildi. Sonra talebelerinden Süleyman Hakim Ata'ya aynı şekilde emretti. O da öyle yaptı. Mervezi hafızasında kalan bin meseleyle Yesi'ye geldi. Hâce Hazretlerinin yanına gelip Allah'ın kullarını doğru yoldan ayıran sen misin dedi. Hâce hiç kızmadı. Karşılık da vermedi. Şimdilik üç gün misafirimiz ol. Ondan sonra görüşürüz buyurdu. Üç gün sonra bir kürsü kuruldu. Mervezi kürsüye çıktı. Hâce Ahmed Hazretleri Muhammed Hakim Ata'ya tekrar emredip o bin meseleyi Mervezi'nin hafızasından silmesini emretti. Hakim Ata Hazretleri Allahü Teala'ya dua etti. Aklındaki bin mesele de silindi. Mervezi kürsü üstünde bir şeyler konuşmak istedi. Fakat hafızasında hiçbir meselenin bulunmadığını anladı. Nihayet defterini açıp oradan okumak istedi. Fakat defterinin sahifelerindeki yazıların da silindiğini gördü. Sahifeler bomboş idi. Bu hali gören Mervezi kusurunu anlayıp oracıkta tövbe etti. Talebeliğe kabulü için yalvardı. Bütün maiyetiyle beş sene kaldı. Çok mertebelere, yüksek derecelere kavuştu. Ahmed Yesevi Hazretleri bunu yanında beş kişiyle beraber insanlara Allahü Teala'nın dinini doğru olarak anlatmak vazifesiyle Horasan'a gönderdi. Ahmed Yesevi Hazretleri talebelerine ve sevenlerine yaptığı nasihatlerde buyurdular ki: İşlenen günahlar ya örtülür ya kazınır. İstiğfar günahları örter, mağfiret kazır.
Günahlarınız için mağfiret dileyin. İyilikler günahları giderir. Her iyilik bir günaha kefarettir. Namaz hasenattır. Namaz kılmayanın hiçbir iyiliğine sevap verilmez. İsterse cami yaptırsın. Beş vakit namaz kılıyor ise her iyiliğine sevap verilir. Önce namaz olacak. Namazsız insan olmaz. Namaz kılmayanın hangi dine mensup olduğu bilinmez. Namaz kılmayanlarla ortaklık yapmayın. Namaz kılmayanla dostluk olmaz. İman ile namaz ikisi bir bütündür. Namaz imandan bir parça değildir. Namaz İslam'ın birinci şartıdır. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde iman ile namazı birlikte zikretmiştir. Namaz kılmayan, kılmadığı namazları kaza eder, vaktinde kılmadığı namazlar için üzülür, tövbe ederse, namazı vaktinde kılmama günahından kurtulacağı umulur. Yazıyor kitaplarda. Kaza namazı borcu olanlar, bu namazları kaza ettikten sonra, kazaya bıraktığından dolayı pişman olacak, üzülecek, tövbe edecek. Bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Cebrail'e aleyhisselama sordu. Cebrail, kardeşim, dünya ile ahiret arasındaki mesafe ne kadardır? Cebrail aleyhisselam cevaben, Ya Resulullah, göz açıp kapayıncaya kadar yakındır buyurdu. Bir gün Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam bir müşriki karşısına almış, ona İslamiyet'i anlatıyordu. Her anlatışta o müşrik Cenab-ı Peygamberle aleyhissalatu vesselam alay ediyordu, inkâr ediyordu. Bu bir müddet devam etti. Hazret Ömer radıyallahu an dayanamadı, kılıcı aldı geldi. Ya Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, yeter bu kadar, destur dedi. Hayır ya Ömer, git yerine otur buyurdular. Hazret Ömer gitti yerine oturdu. O yine nasihat etmeye devam etti. Müşrik yine inkâr etti, alay etti ama kalkıp gitmedi. Bu ne kadar sürdü belli değil. En sonunda o müşrik pes, ya Resulallah sallallahu teala aleyhi ve sellem, bir kimseye bu kadar da sabırlı olamaz. Muhakkak ki senin dinin haktır. Yoksa bu kadar tahammül etmezdin deyip halisane bir niyetle kelime-i şehadeti getirip tam bir Müslüman oldu.
Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam Hazret Ömer'i çağırdı. Ya Ömer, eğer sana peki deseydim, bu ebedi cehennemlikti. Oysa şimdi kardeşiniz oldu. Ben bu dini iki şeyle yaydım: sabır ve merhamet. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam sabır ve merhametle İslamiyeti yaydı. Kızgın insan başarılı olamaz. Kızmak başarıya tamamen engeldir. Kindarla dindar bir arada olamaz. İki zıt şey bir arada bulunmaz. Siz toprak olacaksınız. Her türlü bitki, çiçek, meyve topraktan oluyor, topraktan yetişiyor. Toprak beni çiğnediler diye kızıyor mu? Kokan güller bu torak üzerinde yetişiyor. Siz hem merhametli hem de sabırlı olacaksınız. Vefatı. Ahmed Yesevi Hazretleri altmış üç yaşına gelmişti. O çocukluğundan bu ana gelinceye kadar Rasulullah Efendimizin sünnet-i seniyyesine yapışmakta hiç gevşeklik göstermedi. Rasulullah Efendimizin ahirete teşrif buyurduğu andan itibaren yeryüzünde bulunmayı kendilerine münasip görmediler. Bu sebeple dergâhın bahçesine derin bir yer kazdırdı ve içini kerpiçle ördürdü. Nihayet hazırlıklar tamamlanınca talebelerini dergâhın avlusunda toplayıp "Ey gönül dostları! Allahü Teala'nın en sevgili kulu olan Peygamberimiz Muhammed Mustafa Hazretleri altmış üç yaşında bu dünyadan ayrıldı. Ben de şimdi altmış üç yaşındayım. Artık şu gördüğünüz çilehaneye çekilecek, ömrümün kalan günlerini bu hücrede tamamlayacağım" buyurdu. Müritlerinin gözleri yaşlı olarak, "Ey sultanımız, bizim halimiz nice olur?" sözlerine karşı, "Sizi Allahü Teala'ya emanet ediyorum" dedikten sonra merdivenle çilehaneye indi. Ahmed Yesevi Hazretleri mezar misali olan o yerde vefat edinceye kadar devamlı ibadet, taat ve Allahü Teala'yı düşünmekle meşgul oldu. Talebelerine ilim öğretmeye orada da devam etti. Kendisini vefat etmiş, kabre konmuş şekilde hissederek bambaşka bir huşu, bağlılık ve teslimiyetle ibadetlerini yaptı. Burada evliyalık yolundaki makam ve dereceleri kat kat arttı. altmış üç yaşından sonra Ömrünün diğer yarısını orada ibadetle geçirdi. yüz yirmi beş veya bir rivayete göre ise yüz otuz üç yaşında vefat etti. Ahmed Yesevi Hazretlerinin önde gelen halifelerinden Seyyid Mansur Ata Hazretleri, Çile kuyusuna ilk defa indiği zaman gördüğü manzaradan ciğeri parçalandı. Hocam, bu dar yerde ve sıkıntılı bir haldedir diye düşünerek gözyaşlarına boğulduğu sırada perdeler açıldı. Kalp gözüyle o daracık zannettiği yeri bir ucu doğuda, diğer ucu ise batıda gördü. Bu hal karşısında kalbinden geçirdiklerinin yersiz olduğunu anlayıp kendi kendine Allahü Teala evliyasına sıkıntı çektirmez. Diğer insanların onlarda sıkıntı görmeleri, çok acı çekiyor zannetmeleri hakikatte onlar için bir nimettir. Bu saadet sahipleri görünüşte çok acı zannedilen o sıkıntılardan öyle zevk ve tad alırlar ki iyiliklerinde o tadı duymazlar. Allahü Teala bu sevgili kulu için daracık bir hücreyi çok geniş yapar. Manevi bakımdan öyle lezzetler, tadlar ihsan eder. Zahir olarak görünürde çektiği sıkıntılar o lezzetler yanında hiç kalır. Onun ruhu zevk ve neşeden uçmaktadır. Vücudunu bin parçaya bölseler ne gam diye söylendi. Ahmed Yesevi Hazretlerinin vefatından yaklaşık iki yüz yıl geçtikten sonra bir gün büyük Türk hakanı Emir Timur Buhara'ya gitmek üzere yola çıktı ve Türkistan'a uğradı. O gece rüyasında Ahmed Yesevi Hazretlerini gördü. Kendisine, "Ey yiğit, Buhara'ya çabuk git. İnşallah orada sana fetih nasip olur. Senin başından çok hadiseler geçse gerek. Zaten oranın insanları senin gelmeni bekliyorlar" buyurdu. Timur Han uyanınca bu müjdeye çok sevinip Allahü Teala'ya şükretti. Ertesi gün Türkistan hakimine çok para verip Ahmed Yesevi Hazretlerinin kabri üzerine mükemmel bir türbe yaptırmasını emretti. O da istenildiği gibi bir türbe yaptırdı. Türbe bugün hala bütün haşmetiyle durmaktadır. Türkistan'ın her tarafından akın akın gelen insanlar Hâce Hazretlerinin türbesini ziyaret etmekte, Cami-i Hazret adıyla anılan bu camide namaz kılmaktadır. Allahü Teala iki cihanda yüzümüzü ak eylesin. Din ve dünya saadeti versin. Amin.